Demokratik Sol Parti İskenderun İlçe Başkanı Ali Bıkmaz ile serbest muhasebeci mali müşavir İsmail Bıkmaz'ın abileri Mithat Bıkmaz vefat etti. Bir süredir tedavi gören Pamukbank'tan emekli Mithat Bıkmaz, altmış yedi yaşında hayata veda ederken arkasında gözü yaşlı bir eş ve iki evlat bıraktı.
أن وعدك حق وقولك صدق وأن الساعة آتية لا.
Çevresinde ve ailede çok sevilen bir isim olan Mithat Bıkmaz, vefatıyla herkesi üzüntüye boğdu.
قد توفت جنازة من إخوانكم المؤمنين فقولوا بأجمعكم رحمه الله.
Cenaze töreninde merhum Mithat Bıkmaz'ın küçük oğlu Ali Passas Bıkmaz'ın olanları anlamaya çalıştığı ve babasının tabutu başında bol bol dua okuması dikkat çekti.
Kıymetli mümin ve müminat, aziz dostlar. Bugün burada Mikdat Bıkmaz Beyefendi Hakk'a irtihal etmekte. Hasbelkader ailesi olarak, komşuları olarak, dostları olarak onun size, sizin ona hakkınız geçmiştir.
Ağabey Mithat Bıkmaz'ın vefatı Bıkmaz ailesinde büyük bir şok ve üzüntü yarattı. Metanetli olmaya gayret eden Bıkmaz ailesinin fertleri, serbest muhasebeci mali müşavir İsmail Bıkmaz, Demokratik Sol Parti İskenderun İlçe Başkanı Ali Bıkmaz, Pamukbank'tan emekli Mahmut Bıkmaz ile Koç Adliyecilik'ten emekli Finans Müdürü Süleyman Bıkmaz'ın ayakta durmakta güçlük çektikleri dikkat çekti. Mithat Bıkmaz'ın cenazesi İskenderun İsmet İnönü Mahallesi yedi yüz otuz altı Sokak Zümrüt Apartmanı'ndaki evinin önünden kaldırılarak Çankaya Mezarlığı'nda defnedildi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.